Burada e, bağışçılarımız olan Ercan e, Yenigün ve Ercan Buskan bağışçılarımızın e, gayretleriyle, destekleriyle biz de burada aşevi açtık. E, onların hem e, gayrimenkul hem tefrişatını karşıladılar. Günde bin kişiye burada yemek çıkararak yemekleri e, mahallelerde, e, evlere teslim etmek e, etmekteyiz. Bu noktada çalışmalarımız iyilik adına, merhamet adına devam etmektedir. Biz de bu noktada ailelerimize ulaşmada, onların ihtiyaçlarını karşılamada, özellikle yaşlı ve bakıma muhtaç olan aileleri, yaşlıları tercih ediyoruz. Çok çocuklu aileleri bu noktada yemeklere ulaşma adına gayrette bulunuyoruz. Kahramanmaraş Pazarcık depremi altı Şubat'tan itibaren bizler burada yoğun bir çalışmaya başladık. Halkımızın büyük gayreti ve destekleriyle bizler burada yaklaşık on yedi tır çıkararak deprem bölgesine göndererek oradaki depremzede ailelere ulaştırma, yardımlarımızı ulaştırmaya gayret ettik. Yine buraya gelen dört yüze yakın depremzede aileleri burada ağırlayarak barınmaları, beslenmeleri, buna benzer ne ihtiyaçları varsa ihtiyaçlarını karşılama noktasında da yardım ettik, yardım etmeye devam ediyoruz.